Peki madem bu kadar değersiz, kripto paralar bir daha hiç yükselmeyecek mi? Açık konuşayım, tam tersi. Çoğu kriptonun eski zirvelerine ulaşacağını, hatta o zirve noktalarını geçeceğini düşünüyorum. Çünkü dünya genelinde fiyatlar genelde hep mantıklı oluşmaz. Hatırlayın, GameStop hissesi bir ara uçup gitmişti. O yükselişin ardında herhangi bir mantıklı bir açıklama var mıydı? Herhangi bir bilim, herhangi bir matematik var mıydı? Hayır, yoktu. Bir grup insan, hatta binlerce insan o hisseye yükseldi. O hissenin yükseleceğini düşündü. İlk başta bir oyun olarak başladılar. Yüklenenler hisseyi almaya başladılar. Daha sonra gerçekten yükselince yükselme beklentisiyle almaya devam ettiler. Elon Musk bir paylaşım yaptı. Daha da uçtu. Hisse fırladı gitti. Bu olayın arkasında mantıklı bir ekonomik gerekçe var mıydı? Hayır, yoktu. Binlerce insan almaya karar verdi ve hisse değerlendi. Kriptoları da işte tam olarak böyle. Ben şahsen bu projelerin hepsini değersiz görüyorum ama fiyatlama açısından benim ne düşündüğümün önemi yok. Dünyada milyonlarca insan hala bunların çok değerli olduğunu düşünüyor ve bunların yükseleceğini düşünüyor, yükselmesini bekliyor. Yani bu iş bir hype'a bakar. O ilgi tekrar bir yükseldiğinde fiyatlar tekrar uçacaktır. Hatta şu an Ethereum gibi çok ucuz kalmış pek çok altcoin almak için de çok doğru bir <laughs> zamanda olduğumuzu düşünüyorum. Piyasalar hala inanç evresinde. Eğer bir gün çoğunluk benim gibi inanç yerine sorgulama evresine geçerse, ya burada gerçekten değerli olan ne var acaba diye düşünmeye başlarsa, işte o zaman işler değişir. O zaman bu projelerin hepsi tarihin çöplüğüne doğru yol alır. Ama o gün gelene kadar hala piyasalar yükselebilir. Biz de bir şekilde bir şeyler kazanmaya çalışırız.